Al lan, başkan sensin. Yeter artık, daha fazla çekemeyeceğim bu acıyı.
Kamera şakası mı lan bu?
Ne kamera şakası? Al bu da başkan olduğuna dair kağıt. İmzala geç tahta.
Bak, imzalatıp donuma kadar alacağım bir şeyse başkan falan dinlemem, seni Teletabi diyarına gönderirim.
Yahu hayır, imzala şunu, bıktım artık bu işlerden.
İyi tamam, imzalıyorum. Al, ne oldu şimdi?
Sen artık resmi bir başkansın DS.
Bu kadar kolay mıydı lan? Bilseydim önceden sahte belge falan imzalatırdım.
Ne diyorsun lan sen? Bir başkana tuzak kurmak ha?
Hayırdır kardeş, sen kimsin? Artık başkan benim. Ben senin liderinim.